Arkadaşlar iki bin yirmi üç umarım hepinize sevdiklerinizle birlikte mutlu ve sağlıklı günler getirir. Hepinizin yeni yılını kutluyorum.
Herkese yeni yıllar diliyoruz.
Olmadı.
Abi o öyle değildi sanki.
Herkese güzel bir yeni yıl diliyoruz. Umarım yeni yılınız her yıldan daha güzel geçer.
P U B G Mobile'ın da yeni sezonunda görüşmek üzere.
iki bin yirmi iki yılını acısıyla tatlısıyla bitirdik. iki bin yirmi üç yılında da hepinize sağlık, mutluluk ve bol P U B G Mobile ile bir yıl diliyorum.
Sevgili arkadaşlar, P U B G Mobile ile birlikte yeni bir yıla giriyoruz. Şu an yanımda sevgili kendini Rıdvan abi mahlasıyla tanıtan Rıdvan abi var ve Cengiz Han Hoca var. Bir ufak görüşünü duymak isterim Rıdvan abi.
Yaklaşık P U B G Mobile'da şu an onuncu video. Umarım iki bin yirmi üçte de daha başarılı bir dönem geçiririz. Hep birlikte oluruz.
Sen istiyorsun ki iki bin yirmi ikide P U B G Mobile başarılıydık. iki bin yirmi üçte daha da başarılı olmamız gerekiyor.
Daha başarılı olalım yani.
Süper. Pekala. Cengiz Han Hocam.
Arkadaşlar e, bu güzel projede e, inşallah herkes emeğinin karşılığını alır. Sağlık, huzur, mutluluk ve barış diliyoruz.
Bir boydan P U B G Mobile gelir mi?
Gelir.
Gelir.
Alası gelir hem de.
Gelir. Sevgili arkadaşlar, size mutlu, huzurlu yeni yıllar diliyoruz. İyi ki varsınız. Mutlu, iyi bak kendine. Ne olur gözün arkada kalmasın. Ulan biz!
Herkese mutlu yıllar. Bu yıl P U B G Mobile'de çok güzel bir sezon geçirdik. Umarım yeni yılınız çok güzel olur. Yeni sezonda görüşmek üzere. Bay bay.
Bu sene P U B G Mobile ile beraber çok güzel sene geçirdik. Çok güzel bir sene geçirdik. Çok güzel projeler yaptık. Size de önümüzdeki yıl için çok güzel, çok mutlu günler geçirmenizi, çok mutlu bir sene geçirmenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar yeni yılınız mutlu, kutlu, huzurlu ve bol bol dost olan bir yıl olsun.
Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Müge Sarı. Yeni yılda hiçbir kadının şiddete uğramadığı, hiçbir hayvanın zarar görmediği ve siz değerli izleyicilerimize bol U C'li, bol winli yeni yıllar diliyorum arkadaşlar. Sağlık, huzur, mutluluk sizinle birlikte olsun. iki bin yirmi üç yılınız kutlu olsun. Mutlu yıllar.
Hello çikolatalı kurabiyelerim. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla bir seneyi geride bıraktık. Şimdi yeni bir yıla başlayacağız. Sizlere sevdiklerinizle sağlıklı, huzurlu, mutlu yeni bir yıl diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Evet, sizlerle beraber bir yılı daha geride bırakmış bulunmaktayız. Bu yıl nasıl geçti bilmiyorum ama benim için gerçekten çok güzeldi. P U B G Mobile ile beraber bir sürü etkinliğe katıldık ve sizlerle buluştuk. Umarım yeni yılımız da mutlu, huzurlu ve bu kadar eğlenceli geçer. Tüm P U B G Mobile ailesine selamlar. Umarım yeni yılınız çok daha güzel.
Umarım yeni yılınız çok daha güzel geçer.
Ho ho ho. Arkadaşlar yeni bir yıl geldi. Eski geride kalan yılı uğurlayıp yenisine kucak açarken hepinizin çok mutlu olmasını diliyorum. Mutlu seneler, mutlu yıllar. Yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yıla nasıl girerseniz öyle geçer derler. Sizler de bu yıl ne yaşamış olursanız olun, yeni yıla gülerek girin ki inşallah yeni yılınız mutlu, sağlıklı, huzurlu bir şekilde geçer. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Ha bir de tüm yayıncıların yükünü kendi üstüme alıyorum. Bu espriyi birinin yapması lazımdı. Seneye görüşürüz.
Selamlar dostlar, ben Vural. Buradan P U B G Mobile Türkiye ailesinin ve sizlerin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Herkese selamlar. P U B G Mobile Türkiye ailesine sesleniyorum burada. Bayağı güzel bir sene geçirdik diye düşünüyorum. İnşallah sizler için de güzel geçmiştir. Umarım bundan sonraki senelerde de gayet güzel bir şekilde çalışır, güzel başarılara imza atarız diyorum. Hepinize şimdiden yeni yılı kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.